Hello Guys ama Mustafa. Merhaba arkadaşlar, bugün canavarlardan kaçma bir oynuyoruz. Şu anda çok korkuyorum ben çünkü bazen korkabilirim. Hem de korkunç olanlarda. Ama ben burada doğmak istemiyorum. Arkadaşlar gizlice süpermarkete gideceğim. Buradan onlar süpermarkette yaşayacağım. Çünkü dışarısı çok korkunç. Yani içinde yaşayasım gelmiyor. De yaşamak istiyorum. Gizli süpermarket nerede? Market. Çok korkunç. Arkadaşlar ilk video çekeceğim böyle olan ben. Bak playlist'te hiç kimse yok. Sivas vallahi billahi onu bence anladım. Çok korkunç değil mi? Şimdi benim gidip saklanmam lazım. Ama nereye saklanacağım? Market arıyorum ama market bulamadım. Oh, hadi. Buradan acilen gitmem lazım. Canavarlar sesimi duyabilir çünkü. Arkadaşlar ikinci bölümün ikinci bölümün gelmesini istiyorsanız like atın, like.